Merhaba arkadaşlar. Bugün Mekiye Hanım'ın tragus piercingini yapacağız. Yandan bakalım Mekiye. Mekiye, hayat nasıl gidiyor?
İyi.
Küçükken kaç yaşındaydın sen? Bitti. Şimdi piercing'i takacağım, tamam mı? Korktuğun o şey geçti. Memleket neresiydi?
Kars.
Kars.
Evet. Aa.
Tamamdır Mekiye. Sadece topuk kaldı, tamam mı? 24 saat duş yok. Üstüne yatmıyorsun. Darbelerden uzak duruyorsun. Kesinlikle darbe almıyorsun. Sabah akşam antiseptikle temizleyip antibiyotikli krem kullanıyorsun.
Tamam.
Anlaştık. Evet arkadaşlar, işlemin daha sonuna geldik. Yeni işlemlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.